Merhaba. Bu videoda toplamda iki parça olarak çektiğim Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Türk Dili 1 ara sınavında geçmiş yıllarda çıkmış soruların ilk parçası yer almaktadır. Bu videodan sonra Part 2 videosuna bakmayı ve eğer hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi sorulara geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu sahasında Türkçe'ye tercüme edilen ilk didaktik içerikli edebi eserler arasında yer almaz? A. Kelile ve Dimne, B. Süheyl-i Nevbahar, C. Marzubanname, D. Kutakku Bilik, E. Kıssası Enbiya. Doğru cevap D. Kutakku Bilik. Çekimli diller ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Üretim ve çekim, sözcük kök veya gövdelerinin sonuna yeni sözcükler yapan eklerin getirilmesiyle olur. B. Yunanca, Latince ve İngilizce çekimli dillerdendir. C. Sözcüğün biçiminin değişmesi anlamın değiştiğini gösterir. D. Çekimli dillerin en belirgin özellikler taşıyanı Arapçadır. Arapçada çekimler üçlü, dörtlü ve beşli ünsüz köklerden vezin adı verilen kalıplara göre yapılır. E. Sözcükteki biçimsel değişiklik, sözcüğün dil bilgisel işlevini de etkiler. Doğru cevap A. Üretim ve çekim, sözcük kök veya gövdelerinin sonuna yeni sözcükler yapan eklerin getirilmesiyle olur. Türkçe'de istisnai birkaç sözcüğün dışında C, F, yumuşak G, H, J, L, M, N, P, R, Ş, V, Z ünsüzleri söz başında bulunmaz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bu duruma istisna oluşturan Türkçe sözcüklerden biridir? A. Vazo, B. Fire, C. Pınar, D. Lastik, E. Rota. Doğru cevap C. Pınar. Uygur alfabesinin Türkçenin yazımı için son derece yetersiz olmasına rağmen günümüzde önemli bir yerinin olmasının en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Geniş bir coğrafyada kullanılan tek alfabe olması. B. Dini içerikli eserlerin bu alfabe ile yazılması. C. İbrani alfabesinden gelişmiş olması. D. Uzun bir süre büyük bir kültür birikiminin taşıyıcısı olması. E. Siyasi ve ticari ilişkiler sonucunda yaygınlaşması. Doğru cevap B. Uzun bir süre büyük bir kültür birikiminin taşıyıcısı olması. Aşağıdakilerden hangisi Harezm döneminden kalan eserlerden biri değildir? A. Muhabbetname, B. Nehcül Feradis, C. Nesaimül Muhabbe, D. Mainül Mürid, E. Mukaddimetül Edeb. Doğru cevap C. Nesaimül Muhabbe.
Kirpik, kiprik örneğindeki ses olayı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ünsüz türemesi, B. Benzeşme, C. Aykırılaşma, D. Ünsüz düşmesi, E. Göçüşme. Doğru cevap E. Göçüşme. Aşağıdakilerden hangisi örnekseme yoluyla üretilmiş bir kelimedir? A. Kilo, B. Arge, C. Bayan, D. İmge, E. Yüzde. Doğru cevap D. İmge. Yeni Lisan Hareketi'ni başlatan şahsiyetler aşağıdakilerin hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. Şinasi Namık Kemal, B. Sadri Maksudi Arsal Yusuf Akçura, C. Ali Nacip Ömer Seyfettin, D. Ziya Paşa Abdülhak Hamit, E. Ziya Gökalp Fuat Köprülü. Doğru cevap C. Ali Canip Ömer Seyfettin. Karahanlı Türkçesi dönemine ait olup Türk devlet anlayışını ve Türk'ün dünya ile ilişkisini, insanlar arası ilişkileri, Türk'ün tabiat algısını, bilgi karşısındaki tavrını konu eden eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Divan-ı Hikmet, B. Divan-ı Lügat-ı Türk, C. Atabetül Hakayık, D. Kutakku Bilik, E. Mukaddimetül Edeb. Doğru cevap D. Kutakku Bilik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü türemesine örnek bir sözcük vardır? A. Bu yaşta küçücük omuzlarında yük çok ağırdı. B. Her sabah erkenden sıcacık yataklarından kalkarlardı. C. Azıcık aşım, ağrımaz başım derdi ninem hep. D. Ufacık bir yalan da bütün hayatını alt üst eder. E. Kahvaltıdan sonra yola koyuldular hep birlikte. Doğru cevap C. Azıcık aşım, ağrımaz başım derdi ninem hep. Türkçenin ses özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi yabancı kökenli bir sözcüktür? A. Yufka, B. Pınar, C. Vazo, D. Burun, E. Şiş. Doğru cevap C. Vazo. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses bildiren sözcük ad görevinde kullanılmıştır? A. Hep pembe panjurlu evim olsun isterdim. B. Eve giderken denizin mavisini görmekten nasıl keyif alırdım? C. Yıllar beyaz atlı prensini beklerken geçip gitmişti. D. Yeşil ilkbahar en sevdiğim mevsimdi. E. Şehri fabrikadan çıkan gri bulutlar kaplamıştı. Doğru cevap B. Eve giderken denizin mavisini görmekten nasıl keyif alırdım? Aşağıdakilerden hangisi manevi kültür öğeleri arasında yer almaz? A. Geleneksel kıyafetler, B. Ahlak anlayışı, C. Dünya görüşü, D. İnançlar, E. Davranış kalıpları. Doğru cevap A. Geleneksel kıyafetler. Birinci dil ya da asıl dil olarak nitelendirilen dil türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Diyalekt, B. Ölçümlü dil, C. Ana dili, D. Ata dil, E. Lehçe. Doğru cevap C. Ana dili.
Müşterek Türkistan Türkçesi olarak tanınan ve 14. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar varlığını sürdürmüş, esas dil malzemesi bakımından Uygur, Karahanlı çizgisinin devamı olan ve yazı dilinde Arapça ve Farsça unsurların daha fazla görüldüğü Türkçe aşağıdakilerden hangisidir? A. Orta Türkçe, B. Çağatay Türkçesi, C. Eski Oğuz Türkçesi, D. Uygur Türkçesi, E. Kuzey Türkçesi. Doğru cevap B. Çağatay Türkçesi. Aşağıdakilerden hangisi ünsüzlerin boğumlanma yerlerine göre sınıflandırma ölçütlerinden biri değildir? A. Diş ünsüzleri, B. Dudak ünsüzleri, C. Gırtlak ünsüzleri, D. Geniz ünsüzleri, E. Ön damak ünsüzleri. Doğru cevap D. Geniz ünsüzleri. Türkçenin yazımı için çok yetersiz olan, dar bir çevrede 8. 9. yüzyıllarda kısa süre kullanılan ve din yoluyla gelen ilk alfabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Mani, B. Soğut, C. Brahmi, D. İbrani, E. Grek. Doğru cevap A. Mani. Türkçenin ses sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İki ünsüz ile biten sözcüklerin tamamı yabancı kökenlidir. B. Türkçe'de hiçbir durumda iki ünsüz yan yana gelemez. C. Türkçe kök veya gövdelerde iki ün yan yana gelebilir. D. Türkçe başka dillerden ünlü veya ünsüz sesler almamıştır. E. Türkçe kökenli sözcüklerde istisnaların dışında birincil uzun ünlü yoktur. Doğru cevap E. Türkçe kökenli sözcüklerde istisnaların dışında birincil uzun ünlü yoktur. Türkçenin bilinen ilk ve hacimli yazılı belgelerini bırakan Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Köktürk Devleti, B. Karahanlı Devleti, C. Uygur Devleti, D. Osmanlı Devleti, E. Gazne Devleti. Doğru cevap A. Köktürk Devleti. Bir dilin veya dil ailesinin tarihi gelişim sürecinde kuramsal olarak var olduğu düşünülen en eski şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Ana dili, B. Ana dil, C. Ulusal dil, D. Yerli dil, E. Resmi dil. Doğru cevap B. Ana dil. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel bakımdan dilin özelliklerinden biri değildir? A. Dilin temelinin ses olması. B. Dilde nedensizlik ilkesinin esas olması. C. İlkel dil, gelişmiş dil ayrımının olmaması. D. Her dilin üretim yetisinin sınırlı olması. E. Dilin toplumsal katmanlara göre değişmesi. Doğru cevap D. Her dilin üretim yetisinin sınırlı olması. Bir dil ailesi içinde yer alan ancak coğrafi bakımdan ailenin diğer üyelerine komşu ya da yakın olmayan, eldeki dil bilimsel verilere göre herhangi bir dil ailesi içinde yer almayan veya aynı dil ailesi içinde yakın akrabası bulunmayan dillere ne ad verilir? A. Yazı dili, B. İzole dil, C. Kutsal dil, D. Ölçümlü dil, E. Argo. Doğru cevap B. İzole dil.
Aşağıdakilerden hangisinde düz ünlüler birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. A, E, I, Ö. B. I, I, U, Ü. C. I, O, Ö, Ü. D. A, I, O, U. E. A, E, I, I. Doğru cevap E. A, E, I, I. Kazakçanın, Karakalpakçanın ve Nogaycanın bağlı bulunduğu Türk yazı dili aşağıdakilerden hangisidir? A. Oğuz Türkçesi, B. Kıpçak Türkçesi, C. Uygur Türkçesi, D. Sibirya Türkçesi, E. Bulgar Türkçesi. Doğru cevap B. Kıpçak Türkçesi. Asıl Kıpçak sahasına ait Avrupalılar tarafından yazılmış eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Muhabbetname, B. Codex Cumanicus, C. Nehcül Feradis, D. Garibname, E. Divan-ı Hikmet. Doğru cevap B. Codex Cumanicus. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat döneminde yazılan dil bilgisi kitaplarından biri değildir? A. Kavaidi Osmaniye, B. Revzeni Mahlü, C. Mikyasül Lişan, D. Methali Kavaid, E. Sarf-ı Türki. Doğru cevap B. Revşani Mahlu. Günümüzde yaşayan diller arasında en eski yazılı belgelere sahip olan dil aşağıdakilerden hangisidir? A. Türkçe, B. Fransızca, C. İngilizce, D. İtalyanca, E. Macarca. Doğru cevap A. Türkçe. Uygur alfabesinin kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? A. İbrani alfabesi, B. Kiril alfabesi, C. Köktürk alfabesi, D. Soğut alfabesi, E. Süryani alfabesi. Doğru cevap D. Soğut alfabesi. İnsan dillerinin hayvan seslerinin taklidi esasına dayandığı ileri süren kuram aşağıdakilerden hangisidir? A. Ünlem kuramı, B. Etkileşim kuramı, C. Güneş kuramı, D. Değişken kuramı, E. Yansıma kuramı. Doğru cevap E. Yansıma kuramı. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültüründe ak, beyaz rengin çağrıştırdığı anlamlardan biri değildir? A. Aydınlık, B. Gizlilik, C. Parlaklık, D. Namusluluk, E. Dürüstlük. Doğru cevap B. Gizlilik. Eski Türkçe dil özelliklerini gösteren falla ilgili yazma eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Irk bitik, B. Altun yaruk, C. Sekiz yükmek, D. Maitr simit, E. Prens Kalyanamkara, Pamkara. Doğru cevap A. Irk bitik.
Kuzey Türkçesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Altınordu döneminde oluşan edebi dilin devamıdır. B. Müşterek Türkistan Türkçesi olarak da anılır. C. Kıpçak Türklüğü'nün yazı dilidir. D. Asıl eserleri Mısır'da Kölemenler zamanında yazılmıştır. E. Bu lehçeyle oluşturulan en önemli eser Codex Cumanicus'tur. Doğru cevap B. Müşterek Türkistan Türkçesi olarak tanınır. Aşağıdakilerden hangisi Maniheist Uygur çevresine mensup bir şairdir? A. Aprınçurtigin, B. Kültigin, C. Tonyukuk, D. Ali Şir Nevai, E. Yusuf Has Hacip. Doğru cevap A. Aprınçurtigin. Aşağıdakilerden hangisi Germen dillerinden biri değildir? A. Danca, B. Bulgarca, C. İsveççe, D. Almanca, E. İngilizce. Doğru cevap B. Bulgarca. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün görevi diğerlerinden farklıdır? A. Hiçbir şeye aldırmayan rahat bir insandı. B. Okuldan sonra yıllar hızla geçip gitti. C. Bahçeden topladığı sebzeleri iyice yıkadı. D. Adam odasına eski eşyalarını özenle yerleştirdi. E. Bu kötü alışkanlıkları artık bırakmalısın. Doğru cevap A. Hiçbir şeye aldırmayan rahat bir insandı. Aşağıdakilerden hangisi kültürel öğelerden biri değildir? A. İleri teknoloji, B. Dil, C. Edebiyat, D. Halk dansları, E. Sanat. Doğru cevap A. İleri teknoloji. Dede Korkut kitabı dil ve üslup bakımından Türk dilinin hangi dönemine aittir? A. Uygur Türkçesi, B. Eski Oğuz Türkçesi, C. Osmanlı Türkçesi, D. Kıpçak Türkçesi, E. Çağatay Türkçesi. Doğru cevap B. Eski Oğuz Türkçesi. Aşağıdaki yazıtlardan hangisi Soğut alfabesiyle yazılmıştır? A. Öngüt yazıtı, B. Tonyukuk yazıtı, C. Bugut yazıtı, D. Bilge Kağan yazıtı, E. Kültigin yazıtı. Doğru cevap C. Bugut yazıtı. Pek Eski Türk Yazısı adlı çalışmasıyla Osmanlı'da Orhun yazıtları hakkında ilk yayın yapan kişi kimdir? A. Necip Asım, B. Ziya Gökalp, C. Ömer Seyfettin, D. Ali Canip, E. Şemsettin Sami. Doğru cevap A. Necip Asım. Yaşım ilerledikçe daha çok anlıyorum ne büyük nimet olduğunu. Ah ey güzel gün! Yukarıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerde görülen ses olayları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla ve doğru olarak verilmiştir? A. Ünlü birleşmesi, ötümsüzleşme. B. Ünsüz tekleşmesi, ünsüz türemesi. C. Ünlü daralması, ötümlüleşme. D. Ünsüz türemesi, ünlü düşmesi. E. Ünlü daralması, ünsüz benzeşmesi. Doğru cevap C. Ünlü daralması, ötümlüleşme.
Esperanto gibi yapay dillerin icat ediliş nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Bu dili bilmeyenlerin konuşmaları anlamaması. B. Doğal dillere göre daha üstün bir dil yaratmak istenmesi. C. İnsan dillerinin yetersiz görülmesi. D. Diğer dilleri konuşan insanlara karşı ayrıcalık yaratmak istenmesi. E. İletişim engelinin kaldırılması ve insanların birbirleriyle kolayca anlaşmalarının sağlanması. Doğru cevap E. İletişim engelinin kaldırılması ve insanların birbirlerini kolayca anlamalarının sağlanması. El ve gel sözcüklerindeki E seslerinin söylenişi farklı olmasına rağmen anlam farkı yaratmaması aşağıdakilerden hangisinin örnektir? A. Sese, B. Alt ses birime, C. Ses birime, D. Foneme, E. Göstergeye. Doğru cevap B. Alt ses birime. Kızlar eve gitti cümlesinde kaç tane bağımlı biçim birim vardır? A1, B2, C3, D4, E5. Doğru cevap C3. Tenri, Tanrı örneğinde görülen ses olayı aşağıdakilerden hangisidir? A. Art damaksızlaşma, B. Aykırılaşma, C. Göçüşme, D. Ötümlüleşme, E. Dudaksılaşma. Doğru cevap A. Art damaksılaşma. Aşağıdakilerden hangisi bilinen en eski yazı belge niteliği taşımaktadır? A. Orhun kitabeleri, B. Göktürk yazıtları, C. Kiş tableti, D. Hitit yazıtları, E. Esik kurganı. Doğru cevap C. Kiş tableti. Geleceğimiz yere var geldik dediğinde muavin indik ama ne deniz vardı ne martı sesi. Yukarıdaki cümlede kaç tane türemiş sözcük vardır? A5, B4, C3, D2, E1. Doğru cevap D2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? A. Gökyüzünde yüzlerce güvercin uçuyor. B. Sıcak bir Temmuz sabahı evden ayrılmıştım. C. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. D. Emri alır almaz birliğe geri döndü. E. Avrupa gezisinde ne güzel yerler keşfetmiştik. Doğru cevap A. Gökyüzünde yüzlerce güvercin uçuyor. Aşağıdakilerden hangisinde sıklık çatısı vardır? A. Silkele, B. Getir, C. Bildir, D. Yoğunlaş, E. Kolla. Doğru cevap A. Silkele. Kolektif bilinçle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir toplumda ortak alanların temsilidir. B. İnsanların yaşanan olaylar karşısında benzer stratejiler ve davranış modelleri geliştirmesine neden olur. C. Aynı kültürel davranışları ve davranış edinme süreçlerine sahip olan insanlar ortak kavrayış biçimlerine sahip olabilirler. D. Toplumun ortak aklını oluşturur. E. İlk olarak ünlü sosyolog Ziya Gökalp tarafından ortaya atılmıştır.
Doğru cevap E. İlk olarak ünlü sosyolog Ziya Gökalp tarafından ortaya atılmıştır. Aşağıdakilerden hangisinde diş dudak ünsüzleri birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. Ç, Ş, B. F, V, C. B, M, D. D, N, E. H yumuşak G. Doğru cevap B. F, V. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlü birleşmesine bir örnektir? A. Azıcık, B. Issız, C. Kapı, D. Kahvaltı, E. Uslu. Doğru cevap D. Kahvaltı. Tanzimat döneminde Şemseddin Sami tarafından hazırlanan ve Türkçenin de bugüne kadar en iyi sözlüklerinden biri kabul edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Kavaidi Osmaniye, B. Kamus-ı Türki, C. Kavaidi Türkiye, D. Sarf-ı Türki, E. Müyessiratül Ulum. Doğru cevap B. Kamus-ı Türki. Bilimsel bakımdan dilin özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Dil, toplumsal ve ulusal bir kurumdur. B. Diller arasında benzerlikler ve ortaklıklar olabilir. C. İlkel dil, gelişmiş dil ayrımı vardır. D. Dilin üretim yetisi sınırsızdır. E. Dil, hem araç hem malzeme hem de bu aracı ve malzemeyi kullanan sistemdir. Doğru cevap C. İlkel dil, gelişmiş dil ayrımı vardır. Mani alfabesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. 8. 9. yüzyıllarda kısa süre kullanılmıştır. B. Türklerin kullandığı ilk alfabedir. C. Türkçenin yazımı için oldukça yetersizdir. D. Dar bir çevrede kullanılmıştır. E. Din yoluyla gelen ilk alfabedir. Doğru cevap B. Türklerin kullandığı ilk alfabedir. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'in kabulünden sonra Türkçe'ye çevrilen eserlerden biri değildir? A. Kalile ve Dimne, B. Süheylü Nevbehar, C. Marzubaname, D. Kıssas-ı Enbiya, E. Prens Kalyanamkara ve Papamkara. Doğru cevap E. Prens Kalyanamkara ve Papamkara. Batı Türkçesinin ilk döneminin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Uygur Türkçesi, B. Eski Oğuz Türkçesi, C. Osmanlı Türkçesi, D. Harezm Türkçesi, E. Çağatay Türkçesi. Doğru cevap B. Eski Oğuz Türkçesi. Söz dizimi bakımından dünya dilleri sınıflandırılırken ölçüt olarak alınan öğeler aşağıdakilerin hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. Nesne, zarf tümleci, yüklem. B. Özne, nesne, yüklem. C. Özne, zarf tümleci, nesne. D. Özne, yüklem, edat tümleci. E. Özne, dolaylı tümleç, yüklem. Doğru cevap B. Özne, nesne, yüklem.
Sıcacık bir yaz sabahına uyanmanın mutluluğunu yaşıyordu cümlesinde altı çizili sözcükte gerçekleşen ses olayları aşağıdakilerin hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. Süreklileşme, ünsüz düşmesi. B. Ünsüz aykırılaşması, ünsüz düşmesi. C. Ünsüz düşmesi, ünlü düşmesi. D. Ünsüz benzeşmesi, ötümlüleşme. E. Ünsüz ikileşmesi, ikizleşmesi, ünlü düşmesi. Doğru cevap C. Ünsüz düşmesi, ünlü düşmesi. Kültürle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir milletin maddi ve manevi değerlerinin tümüdür. B. Anlam alanının sınırları belirli, tek yönlü bir kavramdır. C. Geniş bir anlam alanına sahiptir. D. Antropoloji, toplum bilim, tarih, hak bilimi ve disiplinlerin çalışma konusudur. E. Farklı bilim dallarından bakıldığında farklı anlamlar ifade edebilir. Doğru cevap B. Anlam alanının sınırları belirli, tek yönlü bir kavramdır. Aşağıdakilerden hangisi ait olduğu kültürel daire bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Süheyl-i Nevbehar. B. Altun Yaruk. C. Sekiz Yükmek. D. Kuanşi İm Pusar. E. Mayri Smith. Doğru cevap A. Süheyl-i Nevbehar. Attar, aktar örneğinde görülen ses olayı aşağıdakilerden hangisidir? A. Benzeşme, B. Aykırılaşma, C. Göçüşme, D. Ötümlüleşme, E. Dudaksılaşma. Doğru cevap B. Aykırılaşma. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Türk Dili 1 geçmiş yıllarda çıkmış ara sınav sorularının ilk bölümü bu kadar. İkinci bölümü izlemeyi ve eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayınız.